Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Kartal bölgesindeyiz. Mesut Bey ile Nimet Hanım'ın evindeyiz. Mutfak yaptırırken mutfak firmasıyla görüştüğünüz zaman sizi dinlemiyorsa, sizin fikrinize saygı göstermiyorsa ve bunu hissettiyseniz o firmayla olan diyaloğunuzu, görüşmelerinizi tekrar gözden geçirin. Çünkü mutfaklar kişiselleştirilmiş alanlardır. Burada yapacağınız her hamle çok uzun ömürlü olacaktır. Bunun için anlayışlı, sizi dinleyen ve istediğinizi ona geçirebileceğiniz firmalar olması gerekiyor veya şahıslar olması gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Burada da Mesut Bey ile Nimet Hanım'la harika bir süreç geçirip mükemmel bir İspanya Valencia mutfağı yaptık. Şimdi size bütün detayları anlatmaya başlıyorum. Evet, burada ne yaptık? Bu mutfağa ilk geldiğimizde Nimet Hanım'ın kafasında şekillenmiş bir şablon vardı. Bu çok önemli bir şey. Yani neden önemli bir şey? Çünkü mutfak süreçlerinde ben de onları çok yaşıyorum. Bir projeye başladığım zaman yürüdükçe biraz daha böyle aklıma başka şeyler geliyor. Başka tasarımlar, başka dokunuşlar yapmam gerektiğini düşünüyorum. Yani alelacele bir tasarıma karar vermek değil de daha önceden belki bir aylık veya 2 aylık bir süreçte, bunun daha uzun süreçlerde olduğu zamanlar da oldu. Müşterilerimle konuş, 2 senelik, 3 senelik süreçlerde kafalarında mutfak tasarladıklarını söyleyen müşterilerim de oldu. Ama tabii ki bu bizim zamanlamamızla alakalı, kadere bağlı, zamana bağlı, ekonomik durumlara bağlı, öyle söyleyebilirim. O yüzden bu süreçlerde mutfaklarımızı kafamızda yapalım, bozalım, yapalım, bozalım ve sonra en güzel damgayı vuracağımızı düşünüyorum. Nimet Hanım da böyle bir süreç açıkçası yaşadığı kafasında mutfağını hayal etti. Buraya geldiğimizde işimiz çok zor olmadı. Beraber yine burada hep beraber mutfağımızı oluştururken teknik ve güzelleştirecek hamleleri tabii ki yaptık. Burada bizim için yaptığımız en mükemmel hamle tabii ki mutfağımızın elverişli olmasıydı o konuda. Balkonu dahil edebilmemiz mutfağa.
Çünkü mutfaklarımızda genelde hep şunları isteriz. Masamız olsun, derin dondurucumuz olsun, fırın grubumuz olsun, kiler grubumuz olsun. Yani eksik olmasın bunlar. Yani bunlar tabii ki neden bunları istiyoruz? Çünkü gerçekten yeni bir mutfak yaptırıyoruz. Bir önceki mutfağımızdan kalan tecrübelerimiz ve bunu bize istiyor. Daha sonra tabii ki tasarımı da güçlendire güçlendire, hani mutfağı hep böyle birbirine entegre ederek ya zor bir süreç, güzel bir tasarım çıkartmaya çalışıyoruz. Burada da öyle bir süreç oldu. Evet, burayı ne yaptık? Hop. Nimet Hanım'ın kafasında bu vardı. Ben buraya geldiğimde zaten bunu teklif edecektim. Ayrı mesele. Ama bunu buradan almamız ve masayı buraya taşımamız bizi inanılmaz derecede rahatlattı. Elimizi rahatlattı. Yani elimizi kuvvetlendirdi. Çünkü niye? Genelde bu tarz mutfaklarda şuranın kapalı olduğunu düşünürsek ve şuraya masayı koyduğumuz zaman iptal. Yani 160 santimlik bir alan istiyor masa ve karşılıklı iki sandalye. Bu tarz mutfaklarda. Tabii ki masayı şurayı biz aldığımız zaman mükemmel bir konumu aldık. Burada harika alanımız var. Yani dörde büyütebiliriz masamızı, sandalyelerimiz mevcut. Daha sonra bir tane daha kilit bir problemimiz vardı. Onu çözmemiz gerekiyordu. O konuda da ısrarlıydı. Neden ısrarlıydı Nimet Hanım? Çünkü bir önceki tecrübesinde elinin altında olması gerekiyordu. Neyin? Derin dondurucunun. Bu derin dondurucular genelde arka balkonlarda veya evin işte eski tuvaletlerinde diyebilirim ya da yatak odalarında falan da gördüm yani. Bu elinde olması ki çok aktif kullanıyordu çünkü bunu. Bunu da bir yere koymamız gerekiyordu ama tabii ki 70 santimlik bir tezgahtan feragat etmemiz gerekiyordu. O feragatı yaparsak bunu buraya yerleştirebileceğimizi söyledim. Tabii ki onu yerleştirirken burada da yerimiz olduğu için işte o masayı oradan alınca burada çok ciddi bir 2.40'lık bir alanımız var. Yani sen buradan 70 santim alsan ne olur ki? Burada 2.40'ın var senin.
Ben buradan 70 santim çalsam da benim için hiçbir şey kaybolmamış olur. Aksine mutfağımı kişiselleştirilmiş o hamleler var ya, işte bir şeyler istiyoruz ve onlar hani bize olmaz kelimesiyle cevap olarak dönüyor. İşte o olmaz diye bir şey yok. Evet, bunu buraya ben alırım. Sonra da buraya gelirim. 2.40'lık tezgahımı koyarım. Buradan kaybettiğim 70'i de bunun içinde bulmuş olurum. Kahve gruplarında o kadar özgürüz ki her türlü hamleyi yapmaya. Yani bu özgürlük nereden geliyor? Açıkçası biz Beşiktaş Mutfak olarak müşterilerimize verdiğimiz hizmette yani projeye başlarken hep daha iyisini yapmak için mutfakları geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü burası bizim için çok kıymetli. Neden kıymetli? Size referans olacak, kendimi geliştirmem için değerli ve projeyi geliştirirken müşterime yeni bir şey sunma fırsatım var benim bu mutfakta. Neden bunu fırsata çevirmeyeyim ki? Bu mutfak benim için çok büyük bir fırsattı. Ve ben de elimden geldiği kadar bunu fırsata çeviriyorum. Nasıl tabii ki çeviriyorum? Kendimi tekrarlamamam için müşterilerimin fikirleriyle hareket ediyorum. Yani müşterilerimle fikir alışverişi yapıp ortaya kişisel ve birbirine benzemeyen mutfak tasarımları çıkıyor. Bu da tabii ki bizi finalde mutlu ediyor. Öyle söyleyeyim. Burada da yine aynı şekilde burayı güçlendirirken çok güzel fikir alışverişleri yaptık. Yani şurada bir açık rafımızın olması. Artık şimdi burada açık raf olduğu zaman LED detayı geliyor. Ürünlerimi görebiliyorum. İşte hep dolap gelmesi, hep dolap da getirebilirsin, onu da tasarıma çevirebilirsin ama işte dediğim gibi müşterilerimle fikir alışverişi tasarımları daha da güçlü hale getiriyor. Ve buradan bu panoyu aşağıya kadar indirdik. Şimdi burada aslında biz başta şöyle bir şey konuştuk.
Buna çok dikkat ediyorum ve bunun için gerçekten hiç yorulmuyorum. Hiç de üzülmüyorum. Hiçbir şeyimin de kaybolduğunu düşünmüyorum. Şimdi biz burayı tasarlarken aslında sunumda biz bu arada fayans kullanmayı düşünüyorduk açıkça söyleyeyim. Ve hani yarım fayans ve üstünde işte farklı bir renk boyayla tamamlamayı düşünüyorduk. Proje başladı. Biraz ilerledik. Mesut Bey bir şey söyledi. Burayı da şu panoyu ve bu panoyu aşağı kadar takip edelim dedi. Bunun üzerine yoğunlaştık. Ve bunu gerçekten finalde gördüğüm zaman işte bencilleşmeden hareket edersek, birbirimizin fikirlerine saygı duyarsak herkes mutfağa sahiplenmiş olur. Herkesten bir parça almış oluruz. Burada da Mesut Bey'in gerçekten yani bunu söylemesi, mutfağı yaşamaya başladığımız zaman çok güzel bir bize burada görüntü verdi. Çok güzel bir enerji verdi. Dolap içi kiler çekmece detaylarında ekonomik bir seçeneğe gidebiliriz. Nasıl gideceğiz? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Orada kalmıştı. Şimdi burada tabii ki bir tane daha sığabilirdi ama şöyle bir detay var tabii ki. Biz onun öngördük. Uzun kaplar koymak için şu boşluğu biz bıraktık ve şu boşluğu. Yani normal gündelik çekmece gibi kabul edemezsin burayı. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biz şu çekmece, bu çekmecenin maliyeti 600 TL falan. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani dolap içi çekmece yaparken metal, yani metal yanaklı, bordörlü çekmeceler, dolap içi çekmeceler 3000-3500 bandında, TL bandında. Yani dolap içinde kalıyor ve bu ölçüde bence şeye de gerek yok. Yani metal yanaklı bir çekmeceye de gerek yok. Bu tarz klasik menteşeyle yani 6, 12, 18. Yani 1800 liraya 3 tane burada işimizi görecek çekmeceyi yaptık. Niye bunu söylüyorum? Şimdi 9000 lira mı vereceksin? 1800 lira mı vereceksin? Arada kaç para fark var? 7000 liraya yakın bir rakam çıkıyor. Yani o neden müşterimin cebinde kalmasın? Burada ne farkı var bununla bunun arasında?
Burada da bunun sebebi şu, bu çok dayanıklı mekanizma bunlar. Bir de ağırlık kapasiteleri çok fazla. Yani burada zaten benim kaldıracak bir ağırlık kapasitem belli. Hacmi belli çünkü şeyin, çekmecenin. O yüzden burayı da 600'lük şeyle kapatabiliriz. Bunda da böyle seçenekleri tabii ki değerlendiriyoruz. Burası da zaten şu boy dolapların aldığını hiçbir dolap almaz. Keşke yerimiz müsait olsa da bu tarz boy dolapları her mutfağımıza koyabilsek. Evet, adetimizdendir. Adettendir diyelim daha doğrusu. Yeni bir ev alındığı zaman, yeni bir şey yapıldığı zaman bir hediye, bir şey getirilir. Burada da Nimet Hanım'ın arkadaşları çok güzel bir kahve makinesi hediye etmişler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu ürünlerin hepsinin mutfak tasarımına destek verdiğini her zaman görebiliyoruz. Dış tasarımlarını özellikle. Bu güzel mutfağı, bu güzel hediyeyi de hediye ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah güzel, keyifli günlerde de kullanırlar. Bir mutfağımızda keyifle bitirdik, keyifle tamamladık. Güvenle teslim ediyoruz. Şunu her zaman müşterilerimiz biliyor ki Beşiktaş Mutfak 24 saat ulaşılabilecek bir firma. Beşiktaş Mutfağı her türlü problemlerinizi 24 saatte içinde, yani herhangi bir zaman diliminde yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Bu bizim için müşterilerimize sunduğumuz en büyük şeyimizdir, fedakarlığımızdır. Çünkü müşterimiz bizim için gerçekten veli nimettir, çok kıymetlidir. Bunu her zaman başımızın tacında olduğunu da buradan söylemek istiyorum. Her türlü videolarımız için YouTube kanalımızdan, her türlü fotoğraflarımız için Instagram adresimizden ve her türlü makalelerimizi okumanız için www.besiktasmutfak.com'u ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.